Şerif oynayacağız. Girelim hemen. <coughs> Giriyoruz. Olunca Robux dağıtacağım. Yorumlara isminizi yazın. İnternet kötü de biraz, pardon. Neyse oraya geç. Kaç. Aa, yeni harita gelmiş. Hocam bunlar çok iyi ama. Şu adamlar hiçbir şey yapmıyor. Evet, tek ben yapıyorum işi ya. Arkadaşlar tuttuğum silah ultra nadir. Aga tek işi ben yapıyorum ya. Bu yapmıyor. Hiçbir şey. Ha sonunda ya. Ben pusu kuracağım. Gözüküyorsun kardeş. Aga ikisini de ben alıyorum ya. <clears throat> Takım arkadaşım hiçbir şey yapmıyor. Hayır. Öldüm. Adamsın lan. Vurun da. Of. Neyse. Aga gitsene, ne bekliyorsun burada? Vurdum ama. Bana ne hocam, vurdum. Adamsın. Adam değilsin. Tamam. Hayır. Adamsın. Hayır, adam gel, adam geliyor, adam geliyor. Yes, adamsın ki.
Oo abimiz demin iş yapmıyordu, şimdi yapıyor. Abi biraz da sal da ben de yapayım abi. Bana da sal abi. Hayır, ikiye tek yapacağım. Ama hocam ikiye tek yapılır mı ya? Neyse devam. Of. Lan. 16 nedir abi? 16'ya 17. Çüş. Yeni güncellemeden sonra bir şeyler gelmiş. Gel abim. Arkadaşlar kimse gelmiyor. Kesiyorum burayı. Ya gelsenize ya. Heh tamam ya. Heh şöyle. O yeni haritalar çok güzel. Ama ya en sevdiğim harita gitmiş. Hayır. Çalan. Uf, arkadaşlar bunlar güzelmiş ya. İki turdur kaybedersem ağlarım. O vurdum ama. Aga ikiye tek ben nasıl yapayım? İkiye tek ben nasıl yapayım? Arkadaşlar orada şey kalmıştım. İkiye tek yapıyordum. O yüzden çıktım. İkiye tek yapamazdım. Başka server'a girdim. Girelim şuraya. 4'e 4 yapıyoruz. 4'e 4 yapıyoruz.
Piu. Hayır, öldürdü beni. Neyse, kazanacağız. Arkadaşlar burayı keseyim, sıkılırsın. Arkadaşlar yenildik. Aa, yenilmemişiz. Pardon arkadaşlar. Teke tek yapıyorlar ve biz kazandık. Yes. Allah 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 Allah. Aldır aldır aldır. Bir tane vurdum. Aga vurduktan sonra neden? Oh, hile açmış. Adam hile açtı. Bana ne hocam, saymam. Hocam teke 3 ne? Teke 3 ne ya? Of. Aa, 2 kişi kaldık. 2 kişi 4 kişi mi? Ya of. Ya oha ya. Nasıl yapalım biz şimdi? 2'ye 4. Vurdum ama. Herkes gördü, şahit. Herkes şahit. Herkes şahit. Herkes şahit. Arkadaşlar herkes şahit. Herkes gördü kimin vurduğunu. Arkadaşlar biz böyle nasıl yapalım? Arkadaşlar yenilip geliyorum. <laughs> Salacağım. Salacağım çünkü 2'ye 4 biz nasıl? Arkadaşlar saldım geldim. Çünkü 2'ye 4 yapılır mı? Hayır. Arkadaşlar sizi de böyle sıkılıyorsunuzdur demek ki. Galiba videolardan sıkılıyorsunuz. Çünkü ikide bir şey yaptığım için. Çıkıp girdiğim için sizi bekletiyorum dedim. Adam beni öldürdü. Demek ki konuşmamak gerekiyor. Bu adamlar çok iyi ya. Ben neden karşıdan almadım?
Oha! Ben hareket ediyorum. Nasıl vuruyor beni? Ya tamam kazandık da. Ben hareket ediyorum. Adam beni vuruyor. Ben de vuracağım. Annem istiyor. Aha beni görmüyorlar. Ben hareket ediyorum. Bunlar beni nasıl vuruyor? Yemin ederim hile var. Vurdum bir tane. Hareket et. Aa kız. Ya kızı bizden sandım ya. Kaç turdur neden yeniliyoruz? O bizim yeteneksizliğimiz. Bakın şunu bu vurmak kolay. Çünkü noob. Aa kız yanımdan geçti. Tamam vurdum. Oh. Vurdum havadayken. Hepinizi öpüyorum. Bize katıldığınız için sizi çok seviyorum. Bay bay.